Senin videolarını çok izledim. YouTube'u da, Instagram'ı da.
Yani Malta senin kafanda soru işaretleri bıraktı mı? Berfin gitme Türkiye'ye, burada kal falan <laughs> gibisinden. Aha, araba istop etti. Video içinde güzel bir yeri seçmişiz. Manzara güzel. Yeni bir videodan <laughs> herkese selamlar arkadaşlar.
<chuckles>
Bugün Berfin arkadaşımla birlikteyiz. Berfin buraya dil eğitimine geldi. Şimdi Berfin'i tanıyalım öncelikle.
Merhaba, ben Berfin Tosun. Kuşadası'ndan geldim. Samir'in videoları karşıma çıktı. Sonra ona bir mesaj attım. İşte hani nasıl mümkün olabilir, ben de gelebilir miyim falan diye. Yani profilin uygunsa neden olmasın dedi bana. Sonra konuştuk, yardımcı oldu sağ olsun. Şimdi buradayım.
Süreç bayağı uzun sürdü değil mi? Öyle sen kısa 3 dakikada anlattın, 3 dakika falan sürmedi.
Yok yok, o kadar, evet, kısa bir süreç değildi.
Aylar sürdü. <laughs>
Hatta benimki bayağı uzun sürdü. Ama şey, yani benim geliş tarihimden dolayı da ben rahattım. Yani ben mesaj attığım gibi gelmek istemedim. Hani aynen, yani ben daha ilerisi için konuşmuştuk biz.
Evet zaten söylemiştim ben bu tarihlerde gelmek istiyorum.
Sonra sen beni Mert'e yönlendirdin.
Evet aynen öyle.
Mert de bana çok yardımcı oldu sağ olsun.
Süper, çok güzel.
Evet, biraz uzun sürdü süreç ama şimdi buradayım.
Çok güzel. Sen yeşil pasaportla gelmedin değil mi? Sen vize alıp o şekilde 4 aylık vize aldın.
Hayır, ben evet, bordo, aynen bordo pasaportla 4 aylık vizeyle geldim.
Bordo şeyle. Sen Türkiye'de neler yapıyordun peki? Seni bir tanıyalım. Türkiye'de ne iş yapıyordun?
Ben optisyenim.
Okul bitti mi?
Kuşadası'nda optik dükkanım var.
Hı hı. Çok güzel.
Optik mağazamız var. Aynen. Çağan Optik bekleriz. <chuckles> Kuşadası Çağan Optik bekliyoruz.
Kuşadası. <laughs>
Aynen. Yani orada çok fazla turist akını olduğundan Kuşadası'na ben İngilizceye çok ihtiyaç duyuyordum. Yani İngilizce bilmemek müşteri kaçırıyor.
Evet.
Öyle bir problem var maalesef.
Genelde turistik yerlerin çoğunda aslında İngilizce gerekiyor ya. Özellikle senin alanın da gerçekten İngilizce gerektiriyor.
Evet.
Haliyle bu sefer şey oluyor yani vize alma sebeplerinden bir tanesi de bu bence. Çünkü arkadaşlar siz yaptığınız iş gereği de bunu kanıtlamanız gerekiyor. Evet, ben İngilizceye ihtiyacım var ve ben dil eğitimine gideceğim, İngilizcemi geliştireceğim. Ondan dolayı da vize almış olma durumum var.
Evet, zaten yani vizeye başvururken de kanıt istediler. Yani optiğin vergi levhasından tutun da ondan sonra işte hani benim orada çalıştığıma dair bir sürü şey istediler.
Evet. Tahmin edebiliyorum o süreçleri, evet, biz de evrak toplayınca.
Aynen, o biraz zor bir süreçti açıkçası, evet.
Aynen. Ama süper, iyi ki vize almışsın. Ben kısaca böyle
Evet.
Motor geçti, acaba ses şey olur mu? Benim arkadaşlar konseptim, ben yaklaşık 3-4 videodur bu şekilde paylaşıyorum. Malta'daki yakın arkadaşlarımı, özellikle dil eğitimine gelen arkadaşlarımı da böyle şey yapıp onların boş vaktini bulup ayarlayıp bugün sağ olsun Berfin de geldi, eşlik etti. Konsept şu arkadaşlar, onları tanıyacağız. Onların düşüncelerini, Malta'yı nasıl bulduklarını soracağız. Bugün Berfin'e de sormak istediğim bazı sorularım var. Evet. Sana şunu sormak istiyorum. Bir kadın olarak ilk yurt dışı ülken mi? Sen ilk defa mı?
Evet, ilk deneyimim benim. Aynen.
Yani en çok zorlandığın şey ne oldu? Malta'ya gelmek ya da yurt dışına çıkmak, bütün süreç için söylüyorum.
Yani açıkçası
Seni en çok ne zorladı? Hah, tam soru bu.
şimdi, yani vize süreci ilk zaten en zor şey benim için oydu. Sonra belli olduktan sonra, yani ben buraya gelmeden, ya uçak bileti tarihinde arada 5 gün var. 5 gün içinde belli oldu benim buraya geleceğim. O 5 gün içinde yani ben hep bir tarafım gelir diye kendimi hazırlıyordum ama
Yani sen uçak biletini almış mıydın?
almıştım ben.
Vizeyi bekliyordun onaylamasını.
Aynen, vizeyi bekliyordum. O arada 5 gün var. Belli oldu. 5 gün sonra ben uçağa binip buraya geleceğim işte. O sırada ailemden ayrılmak yani benim için gerçekten zor oldu. O psikolojiye sokmak kendimi.
Bu arada anladığım kadarıyla lafını bölüm, Berfin gerçekten duygusal bir insan. <laughs> Sen, ya hepimizde duygusallık az çok vardır ama aile özlemi senden biraz baskın ya.
Evet. Evet, çünkü ben yani
Selda ablaya da selamlar, saygılar burada.
anneciğim
<laughs> Selda abla Berfin'in annesi.
<chuckles> yani, evet, onlardan ayrılmak, o süreç gerçekten çok zordu benim için. Bir de, yani bir kadın olarak değil de bir insan olarak, yani şimdi Türkiye içerisinde bir yere, yani kendi ülkemizde bir yere gezdiğimiz zaman hani geri döneceğimizi biliyoruz ve şey, hani hep eğlence için geziyoruz ya.
Evet.
Şimdi hani farklı bir ülkeye gitmek, istediğin zaman geri dönemeyeceğini bilmek falan, o psikoloji biraz benim için zordu.
İster istemez etkiliyor değil mi?
Aynen, yani oydu ama şu an gayet iyiyim.
Peki İngilizce seviyen hani nasıldı? Gerçi İngilizcen yoktu değil mi buraya geldiğinde?
Yok, ben beginner'la başladım. Bir ay oldu, şu an elementary'deyim.
Çok güzel.
Aynen.
Yani bu senin için zor oldu mu? Sen zorlandın mı bu konuda İngilizcenin olmaması?
Yani günlük diyaloğu zaten biz Türkiye'de de biliyoruz İngilizce. Yani Türkiye'de de birçok insan günlük diyaloğu bilir zaten.
Evet.
Hani geldiğimde zaten o bana yetti açıkçası. Hani şu an daha iyi bir seviyede olduğumu düşünüyorum.
Çok güzel.
Yani daha 3 ay buradayım. Daha da ilerleyeceğim.
Süper.
Ya, zor değil İngilizce bilmemek.
Peki okulda
Yani bir şekilde kendini anlatmanın bir yolunu buluyorsun bence.
ya kesinlikle öyle. O zaten ben onu anlatmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Gerçekten korkularınızı yenmelisiniz. Çünkü öyle düşündüğünüz gibi bir zorluk derecesi yok ya. Ay ben konuşamasam acaba ne olacak? Beni ülke sınır dışı ederler mi?
Evet, öyle bir şey yok.
Öyle bir durum yok yani. Peki okulda zamanın nasıl geçiyor? Sen dil okulunda neler yapıyorsun? Sabah mı uyanıyorsun, gidiyorsun okula ya da öğlen mi gidiyorsun?
Ya bizim Hı hı.
Arkadaş ortamın, çevren nasıl?
Ya, arkadaş ortamım gayet iyi. Yani, çok fazla Japon var, Koreli var.
Bizim de dil okulu sürecinde evet gerçekten çok vardı.
Yani ben bu kadar tahmin etmiyordum. Özellikle Japonların bu kadar geleceğini hiç tahmin etmiyordum. Brezilyalılar çok fazla, Kolombiyalılar çok eğlenceli. Yani buraya gelip <chuckles> birçok milletten insan tanıyabiliyorsunuz.
Evet öyle.
Bu büyük bir şans bence.
Okulda İspanyol falan var mı? Fransız.
Var. Fransız yurtta çok var. Onlar en fazla eğlenmeyi seven insanlar diyebilirim.
Öyle.
Yani gerçekten eğlencenin aynen.
Partilemeye geliyorlar onlar. <laughs>
Onların niyeti asla İngilizce öğrenmek değil bence. Çünkü zaten sürekli kendi aralarında takılıyorlar.
Genelde bir de onlar yaza doğru falan böyle şey yapıyorlar. Geliyorlar çok.
Aynen.
Yazın çok daha kalabalık oluyorlar.
Fransızlar çok seviyor eğlenmeyi gerçekten. Yani okulda da şöyle, sınıfta ya dersler çok eğlenceli geçiyor. Hani böyle ders deyince Türkiye'de şey bir algı var ya, böyle ciddiyet. Hani ders dedin mi o şekilde ama burada öyle değil. Yani eğleniyorsun, gülüyorsun, şarkılar söylüyorsun, dans ediyorsun.
Tabii biz aynen dans ediyorsun. Biz sınıfta dans ediyorduk hocalarla falan.
Evet, ya çok güzel.
Güzeldi.
Hani oyunlar oynuyorsun. Zaten burada İngilizceyi yani gerçekten küçük bir çocukla oyun oynar gibi öğretiyorlar insana öğretmenler.
Çok güzel ya. Süper.
Öğretmenler çok iyi, çok tatlılar. Yani bilmiyorum, ben seviyorum. Okulu da seviyorum, yurdu da seviyorum.
Çok mutlu. Valla ben senin adına çok mutlu oldum. Böyle senin bu şekilde söylemen, mutlu olman. Peki ilerideki hedeflerin nelerdir? Neler yapmak istiyorsun? Yani Malta senin kafanda soru işaretleri bıraktı mı? Berfin gitme Türkiye'ye, burada kal falan <laughs> gibisinden.
<chuckles> Yani valla şöyle söyleyeyim. Evet, Türkiye'ye dönmek istemiyorum. Yani burada kalmak istiyorum. Yani nasıl olacak bilmiyorum. Biraz çaba göstereceğim bunun için. Bakalım ne olacak. Yani evet ama bir de bence burası yani aslında pahalı ülkelerden biri diye geçiyor Malta bakıldığı zaman ama bence değil.
Evet.
Yani bana çok pahalı gelmedi, ne yalan söyleyeyim.
Sen çok zenginsin o yüzden çok.
<chuckles> Asla öyle bir şey yok.
<laughs>
<chuckles> Asla öyle bir şey yok.
Berfin şey ya ben mesela İtalya'nın biraz daha güney kısmına gittiğimde orada mesela bir kahve 80 sente 90 sente 1 euroya içtiğimde şey diyorum ya pizza 4 euro yani Burada mesela 11 euroya pizza yiyorsun ama orada 4 euroya pizza yiyince böyle gerçekten bir de hani İtalya'nın güneyinde yiyorsun. Daha tadı bir lezzetli oluyor. İnsan o zaman diyor ki Malta pahalı kardeşim. <laughs> Malta pahalı o.
Yani ben belki
Ama çok değil hani aşırı değil.
de daha oralara gitmediğim için böyle düşünüyorumdur.
Yok yok cidden Malta öyle aşırı ahım ahım pahalı değil.
Evet.
Market vesaire orta işte idare eder. Yani Malta'da pahalı dediğimiz şeyler giyim biraz pahalı mesela.
Hı hı.
Ona baktığında yani diğer ülkelerde
Ya şöyle söyleyeyim şimdi sen belki de bayağıdır Türkiye'ye gitmedin. Yani neredeyse 2 senedir falan.
evet bak onun çok etkisi var.
Yani o 2 senede sen bilmiyorsun belki hani şu an Türkiye'de durum nasıl?
<laughs> Türkiye'ye nazaran bak burası daha uygun. Bak ciddi söylüyorum. Türkiye'ye nazaran daha uygun.
Kesinlikle bence de öyle. Yani şöyle söyleyeyim, şimdi biz yeni gelen Türk arkadaşlarla birlikte bir alışveriş merkezine gittiğimizde ya da bir kafeye oturduğumuzda ister istemez Türkiye ile fiyat karşılaştırıyoruz.
Karşılaştırıyor.
Aynen.
Evet aynen öyle. Süper.
İşte bir şey 3 euroysa işte bir şey 3 euroysa aa diyoruz 90 lira, 100 lira falan ama sonra düşünüyoruz ki biz Türkiye'de onu 140 liraya alıyoruz.
Bize de ilk başta vardı.
Burada 90 liraya alıyoruz. Yani bu böyle düşününce bana uygun geliyor açıkçası.
Yo yo o konuda Türkiye ile kıyasladığında o konuda haklısın. Gerçekten haklısın.
Yani evet.
Ben şey olarak hani Avrupa genelinde şey yapmıştım. Ama baktığında Almanya'ya nazaran burası bir tık daha pahalı evet.
Yani
Almanya'da mesela fiyatlar bir tık daha böyle buradan daha markette şey olarak da yani. Mesela restoranlarda da falan fiyatlar bir tık daha şey oluyor.
ya restoranlar evet pahalı.
Ama ahım ahım pahalı değil yani öyle şey pahalı değil.
Bence burada en pahalı restoranlar Türk restoranları. Yani ben öyle gördüm açıkçası.
Kesinlikle öyle çok haklısın.
Yani Türk restoranları burada gerçekten pahalı.
Evet çok haklısın. Pahalı gel evet haklısın o konuda.
Evet.
Malta'ya gelmeden önce kafanda eminim bazı sorular falan bazı şeyler düşünmüşsün. Buraya geldiğinde kafanda tasarladığın şeyle karşılaştın mı ya da farklı bir yerle mi karşılaştın?
Hmm.
Nasıl düşünmüştün, hayal etmiştin ve nasıl bir yer buldun Malta'yı?
Valla ben Malta'ya gelmeden bir 5-6 ay önce senin videolarına denk geldim. Zaten sonra sana mesaj attım falan.
Eyvallah süper.
Senin videolarını çok izledim. YouTube'u da, Instagram'ı da.
Eyvallah.
Yani o 5 ay boyunca sürekli izledim, sürekli izledim. Açıkçası ne izlediysem burada onunla karşılaştım. Yani farklı hiçbir şey. Ne bir üstü ne bir altı benim için yok.
Çok iyi ya süper.
Yani yani bilmiyorum. Hani zaten o 5-6 ay boyunca sürekli izleyince ister istemez kendimi hep burada hayal ettim, ettim.
<laughs>
Öyle bir enerji yollamışım ki şu an buradayım.
Çok güzel ya süper ya vallahi.
Ve ne gördüysem videolarda Burada da aynı şeyi yaşıyorum şu an.
Süper. Ben daha çok videolarda gerçekten hani böyle neyse onu yansıtmaya çalışıyorum. Öğrenciler buraya geldiğinde böyle farklı bir şeyle karşılaşmasınlar istiyorum. Çünkü gerçekten bu da kötü bir durum. Adam orada kafasında farklı düşünüyor. Sonra buraya geliyor, farklı bir şeyle karşılaşıyor. O da üzücü. Ama mutlu olman, beğenmen çok güzel. Dil okulu süreci nasıl geçiyor? Genel olarak.
Yani valla dil okulu ya güzel bir şeymiş. Yani ben eğleniyorum açıkçası. Hani gelirken aklımda bir tek dil okuluyla ilgili biraz şey vardı, soru işareti. Hani Malta'yı zaten severim diye düşünüyordum.
Hı hı.
Dediğim gibi hem videolarından hem de ben Kuşadası'nda yaşadığım için biraz benzettim de açıkçası.
Benziyor değil mi? Arkadaşlarım hep söylüyor.
Yani
Ben hiç gitmedim Kuşadası'na. Hep söylüyorlar.
ya git mutlaka. Yani şey, yani şu hareketlilik olsun, işte her yerde su olması, deniz olması Kuşadası'na çok benziyor.
İnşallah nasip.
Ben yabancılık çekmedim o yüzden. Dil okulumda ya ben seviyorum ya, gayet güzel. En güzel de şey benim için öğretmenler çok tatlı. Yani gerçekten tam bir arkadaş gibiler.
Okuldaki. Güzel. Bizim de öyleydi. Ben hala konuşuyorum ha hocalarımla.
Yani mesela evet, üşüyorum biraz, kusura bakmayın.
Arada gidiyorum ziyaretlerine. Soğuk değil mi?
Evet, <chuckles> şey, mesela yani 66 yaşında bir öğretmenimiz var mesela ama o kadar dinç, o kadar hani enerjisi güzel, hani bize ayak uyduruyor falan.
Bitirelim, içeri geçelim. <laughs> Enerjisi güzel. Tahmin edebiliyorum.
Bilmiyorum, çok hoşuma gidiyor dil okulu da.
Güzel ya.
Yani bitince üzüleceğim bir şey açıkçası.
Gerçekten onu yani sen şimdi söyleyince ben de tam olarak hayal ettim. Bizim okul döneminde de ben de öğrenciyken öyleydi. Bizim hocalar da mesela benim hocanın ismi Ayran'dı mesela. Biz Ayran'la ben hala gidiyorum mesela okulda şey karşılaşıyoruz böyle, ben görüyorum falan, ziyaretine gidiyorum.
Hı hı.
Yani kadın yaşlıydı ama enerjisi muhteşemdi. Ya sınıfa bir geliyordu mesela, biz hepimiz böyle uyuyakalmak üzereyiz. Kadın mesela bizi şey yapıyordu böyle, motive ediyordu, eğlendiriyordu falan.
Evet. Enerjileri gerçekten çok güzel.
O çok güzel ya.
Evet.
Ama genel olarak dil okullarının hepsinde o var. Gerçekten o var.
Yani bilmiyorum, benim okulum çok güzel. Ben memnunum.
Süper ya. Valla ben de çok mutlu oldum. Bu arada arkadaşlar Berfin dediği gibi Instagram'dan bana ulaştı. YouTube'dan videoları izlemişti. Dil okuluna gelmek istedi. Biz de o süreçte yardımcı olduk. Benim ortak çalıştığım bir acenta var. Siz bana ulaştığınızda o acenta üzerinden ben sizlere yardımcı oluyorum. Sonra siz Malta'ya geldiğinizde bu şekilde kahve içiyoruz, karşılaşıyoruz. Bu arada biz Berfin'le ilk oturmuyoruz. Berfin'le daha önce ilk geldiğinde oturmuştuk, tanışmıştık. Ben böyle bir konsept yapınca sonra Berfin'den rica ettim. Dedim bir gün oturalım, sohbet edelim. Buraya gelmek isteyen arkadaşlara da böyle bir video kaydedelim. Umarım sizin için de bilgilendirici olmuştur. Berfin valla eşlik ettiğin için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Soğuk, hemen üşüme, biz içeri geçelim. Bu videoyu da burada sonlandıralım. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Annene selam söyle. <laughs>
<chuckles> Anneciğim, babacığım.
Sizleri seviyoruz.
<chuckles>
Kendinize çok iyi bakın. Berfin şu an keyfi yerinde. Umarım her şey yolunda gider onun için.
Mutluyuz. <chuckles> Görüşürüz.
Evet. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. <laughs>